Türkiye coğrafyasında hiçbir insan olmasa bu deprem yine olacaktı dostlar. Aynen yine olacaktı. Çünkü 13 milyon yıldan beri bu depremler oluyor. Türkiye depremselliğinin tarihi 13 milyon yıllık. Bu coğrafyanın, bu plakanın depremselliği 13 milyon yıllık. 13 milyon yıldan beri bu depremler oluyor. Ve daha milyonlarca yıl olacak. Ama bizimle alakalı bir boyutu yok mu? Var. Ne? Gelip çürük bina yapmak. Gelip fay hattını hesaba katmamak. Gelip oraya kuleler dikmek. İki kattan fazla bina yapılmayacak arazilere kuleler dikmek, koca koca. Ve çürük binalar yapmak. Çürük malzeme kullanmak. Ve hepsinden beteri, hepsinden beteri imar aflarıyla çürük binalara iskan vermek. Silsile olarak en aşağıdan en yukarıya kadar her yetkili sorumludur. Ve halkımız da sorumludur. Neden böyle bir tava geldin? Çürük binana niye iskan almak için can atıyorsun? Kendine paranla mezar yapıyorsun. Çoluk çocuğunu da attın bu ateşin içine. Evet, hepsini sorgulamamız lazım. Tövbe böyle yapılır. Tövbe böyle yapılır. Tövbe dönüş demektir. Tövbe öz eleştiridir. Öz eleştiri yapmayan halini iyileştiremez. Biz öz eleştiri yapmaktan kaçıyoruz. Halimiz de iyileşmiyor. Tekrar tekrar düşüyoruz.